Oyun dünyasının en büyük tartışması yeniden gündemde, ana karakter kadın olursa, o oyunu oynamam diyenlerin sesi Game Awards sonrası tekrar yükseldi. Witcher dört fragmanında, yeni ana karakterimizin bir kadın Witcher olacağı açıklandığında tartışmalar alevlenmişti. Şimdi ise Naughty Dog'un yeni bilim kurgu oyunu Intergalactic, The Heretic Prophet, bu konuyu daha da büyüttü. Bazı oyuncular, kadın ana karakterin hem varlığını hem de karakterin tavırlarını eleştiriyor. Kadın ana karakterlerin itici olduğunu iddia eden bir kesim, oyuna şimdiden mesafeli. Peki gerçekten kadın ya da erkek bir ana karakter, bir oyunun keyfini çıkarma konusunda bu kadar önemli mi? Yoksa bu tamamen gereksiz bir önyargı mı? Bu tartışmada siz neredesiniz? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşın ve bu büyük soruya birlikte cevap bulalım. Ana karakterin cinsiyeti sizin için gerçekten fark eder mi? Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz.